Şöyle kısaca bir hatırlatalım ki şaşkınlıktan ayakları dolaşmasın. 100 yılın işini 20 yıla sığdırdık.
Yerli otomobilimiz TOGG'u, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tankımızı, milli helikopterimizi, milli silahlarımızı, milli denizaltılarımızı, milli muharip uçağımızı, eğitim ve destek uçağı Hürjet'i, insansız savaş uçağı Kızıl Elma'yı, yerli hava savunma sistemlerini, ilk istihbarat gemisi TCG Ufuk'u, dünyanın ilk SİHA gemisi TCG Anadolu'yu, yerli ve milli ilk gözlem uydumuz İMECE'yi, organize sanayi bölgeleri, ilk sürü İHA gösterisini, sondaj gemileri, Karadeniz'de doğalgaz keşfi, doğalgazı bedava, Akkuyu nükleer santralini, Türk akımı, Mavi akımı, TANAP'ı, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattını, bor karbür üretim tesisini, 2,5 milyon konutun dönüşümünü, en büyük sosyal konut hamlesini, deprem bölgesinde yeni konutlar, 369 millet bahçesi, 5,5 milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, Yusufeli Barajı'nı, geri dönüşüm tesisleri, tersaneler, limanlar, Marmaray, Avrasya Tüneli'ni, hızlı tren ağı, havaalanları, metrolar, 1915 Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Nisibi Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, dünyanın 3. deniz dolgulu havalimanını, milli elektrikli tren seti üretimini, dev şehir hastaneleri, yerli aşı Turkovak'ı, yerli tıp cihazları, 81 ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi 12 yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere ücretsiz süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar yardımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, İstanbul Finans Merkezi'ni, 3600 ek gösterge düzenlemesini, EYT düzenlemesini, kamudaki sözleşmeli personele kadro, asgari ücrete tarihi zam, memur maaşlarına artış, en düşük emekli aylığını 7500 lira, bayram ikramiyesini 2000 lira, elektrikte indirim, KDV'de indirim, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, en düşük engelli aylığını 1594 lira, evde bakım aylığını 4336 lira, yaşlı aylığını 1997 lira, en düşük dul ve yetim aylığını 4125 lira, evde sağlık hizmetlerini, yerli uzay hamlesini, kutuplarda araştırma merkezi, Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara CSO binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, İstanbul Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, tarihi camilerin restorasyonunu, tarihi sinagogların restorasyonunu, tarihi kiliselerin restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, Rami Kütüphanesi'ni, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı, Türkiye'yi Diplomasi Merkezi, İstanbul Tahıl Anlaşması'nı, KKTC ve Libya ile MEB anlaşmalarını yaptık. Hastane sayısını, MR cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, Hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisini 3 kat, ihracatı 8 kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini 5 kat, asgari ücreti 15 kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrikte kurulu gücü 3 kat, doğalgazlı il sayısını, yenilenebilir enerjinin payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayinde dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranlarını azalttık. Katsayı zulmünü, başörtüsü yasaklarını, üniversite harçlarını, tarihi eser kaçakçılığını, IMF borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği, istikrarsızlığı bitirdik. PKK, PYD ile, FETÖ ile, DAEŞ'la, vesayet odaklarıyla, çetelerle, uyuşturucuyla, sapkın akımlarla mücadele ettik.
Saymakla bitiremeyeceğimiz nice eserlerimizle ülkemizin her karışına mührümüzü vurduk. Bunlar sadece özetin özeti. Eser ve hizmet siyasetimizin ürünlerini günlerce anlatsak bitmez. Her zaman söylüyorum. Bay Bay Kemal'in hayalleri bizim, bırakınız vizyonumuzu, yaptıklarımıza bile yetişmez. İnşallah Türkiye yüzyılıyla bu atılımları asıl hedeflerine beraberce ulaştıracağız. Öyleyse buradan şimdi Tekirdağ'dan öyle bir ses verin ki Balkanlardan İstanbul'un öteki ucuna kadar duymayan kalmasın. Hazır mıyız? 14 Mayıs'ta ülkemizin kazanımlarına sahip çıkıyor muyuz? 14 Mayıs'ta yıkım ve bölücülük peşinde koşanları sandığa gömüyor muyuz? 14 Mayıs'ta Türkiye yüzyılına Bismillah diyor muyuz? Hanımefendiler, 14 Mayıs'ta evlatlarımızın geleceğine sahip çıkıyor muyuz? Gençler, 14 Mayıs'ta teknolojiyle nitelikli istihdam, sessiz devrimlerle özgürlük, eşit şartlarda yarışta adalet çabamıza sahip çıkıyor muyuz?
Tekirdağ böyle diyorsa inşallah 14 Mayıs'ta bu iş tamamdır. Rabbim hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, biz Türkiye'yi sadece belirli bölgeleriyle, belirli şehirleriyle değil, 81 vilayetin tamamıyla büyüttük, geliştirdik, kalkındırdık. Bu anlayışla Tekirdağ son 21 yılda ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? Bunları tabii Bay Bay Kemal'in avanesine de sorun, söyleyin. Son 21 yılda 62 milyar lirayı aşkın kamu yatırımı yaptık. Eğitimde 4125 adet yeni derslik inşa ettik. Namık Kemal Üniversitesi'ni şehrimize biz kazandırdık. Gençlik ve sporda yaklaşık 4000 yatak kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. 37 spor tesisi inşa ettik. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yaklaşık 2,5 milyar lira kaynakla destek verdik. Sağlıkta 1546 yataklı 15 hastane ile birlikte 32 sağlık tesisi inşa ettik. Tekirdağ Şehir Hastanemizi tamamlayıp hizmetinize sunduk mu? Nasıl, memnun musunuz? Bay Bay Kemal'in hastanesi nasıldı? Ve bunlar ölenleri rehine olarak alıyorlardı ve bu şekilde onlara işkence ediyorlardı. Kapaklı'daki 100 yataklı devlet hastanemizin inşası sürüyor. TOKİ vasıtasıyla 4405 konut projesini hayata geçirdik. Şimdi de ilk evimle 3100 konut inşa edecek, İlk iş yerimle 250 esnafımıza iş yeri yapacak, İlk arsamla 17.000 altyapısı hazır arsa vereceğiz. Ulaştırmada 87 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu toplamda 396 kilometreye çıkardık.
Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe otoyolunun 1915 Çanakkale Köprüsü dahil Malkara, Çanakkale kesimini tamamlayıp trafiğe açtık. Çanakkale Köprüsü'nü beğendiniz mi? AK Parti yapar, onlar bakar. Ya bir şey de siz yapın be. Var mı? Var, var. Onlar musluk kapatır, musluk açarlar. Şimdi ise İstanbul, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ birbirine hızlı trenle bağlayacak Halkalı, Kapıkule hızlı tren projemizin yapımı etaplar halinde sürüyor. Bu kapsamda Çerkezköy'de bir yolcu ve bir yük istasyonu kuracağız. Projenin tamamlanmasıyla Halkalı Kapıkule arası 1,5 saate düşecek. Tekirdağ, 2 baraj, 4 içme suyu tesisi, 7 sulama tesisi, 57 taşkın koruma tesisi, 4 gölet, 2 yeraltı depolama tesisi ve 7 atık su arıtma tesisi inşa ettik. İnşa ettiğimiz tesislerle 36 yerleşim yeri ve 62 bin dekar araziyi taşkın zararlarından koruduk. Tekirdağlı çiftçilerimize yaklaşık 6 milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Şehrimize 11 yeni organize sanayi bölgesi, 2 endüstri bölgesi, 1 teknopark ile 68 araştırma, geliştirme, tasarım merkezi kurduk. Enerjide Tekirdağ, Çerkezköy, Çorlu, Ergene, Hayrabolu, Kapaklı, Malkara, Marmara Ereğlisi, Muratlı, Saray, Süleymanpaşa ve Şarköy'e doğalgaz arzını sağladık. Aslında anlatacak daha yüzlerce eser ve hizmetimiz var. Daha önemlisi, önümüzdeki dönem içinde yüzlerce, binlerce yeni proje hazırladık. İsterseniz şimdi de önümüzdeki dönemde ülkemize kazandıracağımız yatırımları şöyle kısaca bir hatırlayalım.
20 yılda yapılamaz denilen ne varsa birer birer gerçekleştirdik. Şimdi yine milletimizle birlikte doğru adımlarla yola devam ediyor, Türkiye yüzyılına yürüyoruz. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz. Sürekli ve güçlü büyümeyle 2028 yılında 1,5 trilyon dolarlık milli gelire ve 16 bin dolarlık kişi başı gelire ulaşacağız. Bugüne kadar enflasyona ezdirmediğimiz memur, işçi ve emeklilerimiz başta olmak üzere her bir insanımızın Türkiye'nin artan refahından en üst düzeyde pay almasını sağlayacağız. 5 senede 6 milyon ilave istihdam oluşturacağız. Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın sağlayacağı faydaları vatandaşımızın günlük hayatına yansıtacağız. Evlerde, mutfaklarda ve sıcak su tüketiminde kullanılan doğalgazı bir yıl boyunca bedava yapıyoruz. Bir ay boyunca ülkemizin tamamındaki konutların doğalgaz tüketiminden ücret almıyoruz. Ülkemizin hiçbir yerinde depreme dayanıksız bina bırakmayacak.